Bölgesel yağlarınız ve selülitlerinizden kurtulmak istiyorsanız LPG tam olarak bunun için tasarlanmış bir cihaz. LPG ile zayıflama aslında fizik tedavi amaçlı üretilen bir cihazın zayıflama üzerindeki etkileri de görülünce tesadüfen ortaya çıkmış. LPG ile zayıflama basit bir masaj benzeri işlemle kan damarlarının serbestleştirip kan akımını düzenlenmesi, dolayısıyla dokuya hayatiyetini kazandırılması ile sağlanır. Bağ dokusu hücresinin görevini yeniden yaparak bağ dokusu sentezlemesi ve dokuyu bir ağ gibi toplayıp kaldırması sonucunda ise neler mi olur? Yağlar arasındaki sıvı atılır, selülit azalır. Doku sıkılaşır, kan dolaşımı düzelir, yağlar yakılır. Böylelikle heykeltıraş adını verdiğim sistemle kıvrımlı bir vücut hatlarına sahip olursunuz. Ayrıca doktorların liposuction sonrası sıkılaşma için tavsiye ettiği tek uygulamadır.